Hoş geldiniz canlarım. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Bugün eski Çilem Akar kanalını geri getiriyoruz ve günlük ifadeler yapıyoruz. O kadar güzel ifadeler göstereceğim ki size daha önce neden göstermemişim çok şaşırdım. Bunlar günlük hayatta inanılmaz fazla kullanılan, mutlaka eğer internette dolaşıyorsanız ya da yabancı birileriyle konuşuyorsanız karşınıza net çıkacak olan ifadeler ve çok eğlenceli öğrenmesi de. Yani böyle kenarda köşede kalmış kullanmasam ne olur diye gerçekten günlük hayatta çok kullanılıyor. O yüzden size bunları göstereceğim. Eğlenceli ve öğretici tatlış bir video olacak. Bunun dışında da English with Çilem Akar diye bir Instagram hesabı açtım. Patladı. Bak iki hafta oldu açalı, şu an yüz yetmiş bine falan <laughs> ulaştı yani. O yüzden eğer beni oradan takip etmiyorsanız oradan da takip edebilirsiniz. Böyle her gün saat akşam altıda trink İngilizce <laughs> videosu atıyorum. Son olarak da bu YouTube videomu size ulaştırmam için çok sağ olsunlar. Cambly yine bize sponsor oldu ve dediler ki Çilem sen bu günlük ifadeleri öğret. Ondan sonra gelsinler Cambly'de yabancı hocalarla bunları pratik etsinler dediler. Ve bize yüzde altmış indirim verecek ve ilk dersimizi ücretsiz yapacak kod verdiler. Videonun içinde kodu da paylaşıyorum sizinle. Aynı zamanda da ücretsiz seviye tespit sınavı paylaşmışlar. Aşağıya hepsinin linkini bırakıyorum. Cambly'ye girip oradan ücretsiz bir şekilde İngilizcenizi test edebilirsiniz siz de. Tamam mıdır? Anlaştık mı? O zaman daha fazla uzatmayalım. Hemen size bu güzel ifadeleri öğreteyim. En güzel let's go gelsin. Let's go. Önden şunu belirteyim. Paylaşacağım ifadeler efsane Amerikan. Yani bayağı Amerikan ifadeler ama günlük hayatta çok kullanılıyor. Biliyorsunuz zaten Amerikan İngilizcesine inanılmaz maruz kalıyoruz. O yüzden bence öğrenmeniz sizin faydanıza olur. O zaman ilki gelsin. Drop dead gorgeous. Bunu bir kadın için bir erkek için kullanabilirsiniz. Very beautiful anlamına geliyor. Yani çok çok güzel. Dillere destan. Drop dead gorgeous. Oh my god, she is drop. Kapıyı kapatmazsanız sevinirim. Did you see her? She was drop dead gorgeous. Diğer ifade de hyped arkadaşlar. Hype zaten Türkçe'ye de geçti artık. Hype'landım buna. İşte buna çok heyecanlandım anlamında kullanılıyor. Biz günlük hayatta kullanıyoruz maalesef. Ama e, bu aynı zamanda mesela I'm hyped. Bu konuda inanılmaz heyecanlıyım. Aşırı hype'ım. Hype'landım. Bu da eğer öğrenciyseniz çok fazla kullanacağınız bir ifade. I will need to study tonight. Bu gece e, ders çalışmam gerekecek. I will need to hit the books tonight. Study yerine hit the books diyebilirsiniz. Bu da şey anlamına geliyor. Yani gideceğim ders çalışacağım anlamına geliyor. Bunu inanılmaz fazla kullanıyorum. Take your time. Yani birisi bir şey yapıyor. Atıyorum işte kafede arkadaşınızla oturuyorsunuz. Sandviçini yiyor. Diyorsunuz ki ya hadi kalkalım. Bir bakıyorsunuz sandviç, aa şey acele etme, sandviçini bitir ondan sonra kalkalım. Acele etme. Take your time. Yani zamanını kullan. Her ne yapıyorsan yavaş yavaş yap. Hani zamanını kullanabilirsin, sıkıntı yok. Ondan sonra kalkarız. Pushover. Eğer Friends izliyorsanız bunu görmüşsünüzdür. Ben aslında bu kelimeyi Friends'den öğrenmiştim. Pushover. Birisi pushover olduğu zaman ona kolay kolay istediğinizi yaptırabilirsiniz demek. Hatta Türkçe'de biz buna şey diyoruz. Ensesine vur ekmeğini al. He is such a pushover. Friends'te öğrendiğime göre de mesela Rachel'a orada pushover diyorlardı.
Aynı zamanda Monica'ya da tam tersini diyorlardı. Ona da high maintenance diyorlardı. Bu da high maintenance'da hani e, hep kendi isteği olsun isteyen, hani anlaşılması kolay olmayan insan anlamına geliyor. Tam tersi oluyor. Pushover ve high maintenance. Herkes Monica'ya high maintenance dediği için bozuluyor böyle. Chandler'a söylüyor işte bana high maintenance diyorlar, işte haklılar mı bilmiyorum falan. Sonra Chandler şey diyor. Ee, evet sen high maintenance'sın, gerçekten anlaşması zor bir insansın ama ben seni o kadar çok seviyorum ki senin high maintenance olmana okeyim, ben seni maintain ederim diyor. Chandler, senin bizim erkek çıtasını arşa çıkarmana ne hakkın var? Gerçekten çıtayı adam stratosfere çıkardı ya. Bu ifadeye bayılıyorum. Swanning around. Hiçbir şey yapmadan ortalıkta süzülmek. Ben Türkçe'de de bunu süzülmek şeklinde kullanıyorum arkadaşlar. Swan zaten kuğu demek. Swanning around da hiçbir şey yapmadan ortalıkta gidip gelmek demek. Mesela she is always swanning around. She is not doing anything. Hiçbir şey yapmıyor. Sürekli swanning around. Ortalıkta dolaşıyor boş boş demek. O zaman videomuzu balla kesiyorum ve yüzde altmış indirime ulaşmanızı sağlayacak Cambly kodunu size veriyorum. Cambly biliyorsunuz ana dili İngilizce olan dünyanın dört bir tarafından eğitmenlerle İngilizce konuşma pratiği yapabileceğiniz çok güzel bir platform. İsterseniz birebir özel ders şeklinde yapabilirsiniz. İşte konuşmanızı pratik edebilirsiniz, iş mülakatına hazırlanabilirsiniz, ödevlerinizi yapabilirsiniz, sınavlara hazırlanabilirsiniz. Ya da diyorsanız ki hani birebir olmasın, hem daha uygun olsun hem de başka insanlarla da tanışayım, benim gibi İngilizce öğrenen dünyanın dört bir tarafından. Grup dersleri var. Grup derslerinde de aynı şekilde eğitmen var başınızda, ana dili İngilizce ve siz de farklı ülkelerden İngilizce öğrenen insanlar olarak ders alıyorsunuz. Hangi konuda vocabulary, işte kelime öğrenmek isterseniz, hangi konuda çalışmak isterseniz yelpaze inanılmaz geniş. O yüzden her zaman diyorum, benim videolarımdan çıktıktan sonra bu indirimlerden faydalanın ve ilk dersinizi ücretsiz alarak kendinizi test edin. İnanılmaz özgüveniniz yükselecek ve Türkçe konuşma imkanınız yok. Çünkü karşınızdaki insan Türkçe bilmiyor ve ben her zaman söylerim, dil öğrenmek için o dibi göreceksin arkadaş. O dibi göreceksin. Orada e, şey, çırpınacaksın. Karşındaki Türkçe bilmeyecek. Kodumuz burada. Aşağıda indirme linki var. yüzde altmış indirim, sakın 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 kaçırmayın. Ve dediğim gibi de İngilizcenizi test etmek için ücretsiz seviye tespit sınavında e, girebilirsiniz oradan. E, bu kadardı. İsterseniz videomuza devam edelim. Diğer bir çok kullandığımız ifade show off. Ben bunu Türkçe'ye görgüsüz <laughs> olarak çeviriyorum. Hani böyle çok pahalı şeyler giyip, hani böyle sürekli marka şeylerle takılıp, işte arabam şöyle, çantam böyle falan, bunlarla hava atmaya çalışan insanlara biz show off diyoruz. She is such a show off. Gerçekten show off birisi. Ya da she's trying to show off. Hava atmaya çalışıyor. Show off zaten hava atmak demek. Bu da böyle bir kelimemiz. Diğer bir ifade de bunu kazık demek için kullanıyoruz. Yani İngilizce kazık ne demek? Hani pahalı anlamında rip off arkadaşlar. Mesela gittiniz bir parfüm gördünüz beş bin lira ama değmiyor. Ah, that's a rip off. Ya da that store is a rip off.
Hani o mağaza gerçekten bir rip-off, yani böyle kazıkçı. Diğer bir ifade, bu birazcık kaba, bayağı bir kaba, bayağı bir günlük, neredeyse argo ötesi yani e, küfür bile sayılabilir. Full of crap. You're full of crap. Yani sen yalancının tekisin. Full of crap yalancı demek. Yani sahtelik var. Senin için sahtelik dolu, yalan söylüyorsun. You're full of crap. Bu da bayağı Amerikan, haberiniz olsun. Diğer bir ifademiz de loose cannon. Loose cannon şu anlama geliyor arkadaşlar. Şey insanlar için kullanılıyor. Ne yapacağı belli olmayan, tahmin edemezsin yani. Hani o kadar e, güvenemezsin ki. Çünkü sağ solu belli olmaz. Ha, sağ solu belli olmayan insana biz loose cannon diyoruz. Cannon zaten şey, o e, savaş topları var ya. Loose cannon hani böyle e, loose biraz böyle geniş demek. Hani ne zaman o topu atacağı belli değil. O yüzden bu insana güvenemezsin. Ve dersin ki um, I don't think you should trust her. She is such a loose cannon. Diğer bir ifademiz de birisi size şey diyor. Ya abi işte bugünlerde her şey o kadar çok pahalı ki. Sen de diyorsun ki you're telling me that. Yani bu şey demek, sence bunu görmüyor muyum? Yani bana mı söylüyorsun? Biliyorum ben bunu anlamında. You're telling me that. Hani bana bunu mu söylüyorsun? Of course I know. Of course I see that too. Diğer bir ifademizde, bu da Amerikan İngilizcesinde çok fazla kullanılıyor. A lot of demek yerine a bunch of'u çok fazla söylüyorlar. Mesela I've got a lot of money. Allah'ım lütfen. Aldım, kabul ettim, yedi yedi öyle oldu. I got a lot of money demek yerine I got a bunch of money. Diğer bir ifademiz de heads up. Bu da şeyde kullanılıyor. Mesela give me a heads up. Yani bir şey olmadan önce bana bir bildirim ver. Önden bir bana bildir. Ondan sonra şey ol. Mesela biz sinemaya gitmeye karar verdik. Gelmek ister misin? Yeah, sure, I would like to come. Uh, just give me a heads up. Hani bana önceden bir bildir. Ben gelirim. Give me a heads up. I gave him a heads up about the meeting mesela. Toplantı hakkında bir heads up verdim. Yani önden toplantı olacağını bildirdim demek. Heads up bu anlama geliyor. Diğer bir ifademiz de my bad. Bu da my mistake anlamına geliyor. Yani benim hatam, kusura bakmayın. Ah, it was my bad. I'm really sorry. Çok özür dilerim. Gerçekten benim hatamdı. It was my bad. Hit the spot. Bu da çok fazla kullanılıyor. Şey demek. E, tam on ikiden vurdun. Mesela ah, I'm craving sushi diyelim. Ben gerçekten çok canım sushi çekiyor. Ve arkadaşım çat diye bana sushi getirdi. Ben şey diyorum. You hit the spot. Oh my god. I was just craving sushi. Ee, diğer bir ifade, bunu çok fazla görmeye başladım son zamanlarda. O yüzden söylemek zorundayım. Top notch. İnanılmaz Amerikan öncelikle. Top notch, mükemmel, harika demek. Mesela this is a top notch house for me. Benim için bu ev top notch, yani mükemmel bir ev. Zero tolerance, Hadise'nin en sevdiği İngilizce ifade arkadaşlar. Sıfır tolerans demek ve gerçekten çok fazla kullanılıyor. I've got zero tolerance. Benim yani bir, bir şeylere sıfır toleransım var. Bir şeylere asla katlanmıyorum. Tolerans göstermiyorum demek. I've got zero tolerance for... Benim neye zero tolerance'ım var? For ignorant people. Cahil insanlara zero tolerance'ım var. Cahil insanla muhabbeti kestim. Bu haftaki İngilizce videomuz bu kadardı. Kısa İngilizce shortlarımı da görmek istiyorsanız kanalda bir sürü shorts yükledim. Aynı zamanda English with Çilem Akar Instagram, Instagram hesabıma da gelebilirsiniz. Cambly indiriminden faydalanmayı unutmayın. Burada öğrendiklerinizi gidin orada hocalarla pratik edin. Sakın kaçırmayın yüzde altmış indirimi, aman diyeyim ve ilk dersiniz dediğim gibi ücretsiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğeni basmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Mua! Sizi çok seviyorum. Take it easy. Bye.